Yo he he.
Evet, bu bir rüya. Alo, rüya dedik. Uya... Sen, aa, hareketi kaçırdım. Hareketi de kaçırdım zaten. Alo, rüya dedik, uyansana.
Siktir git lan. Sanatçıyım diyelim.
Aa, çok ilginç. Ne yapıyorsun?
Sanat.
Aa, çok ilginç. Olur mu? Aa, çok ilginç. Ne yapıyorsun? Aa, çok ilginç. Ne yapıyorsun? Aa, aa, aa.
Oğlum bak sikeceğim ağzını yüzünü sabah sabah.
Moruk değil mi?
Abi.
Ne var öyle?
Abi gel. Hmm. Abi işte geldi Kezban.
Garsonun gelişinden amına koyarımdan.
Evet, Selin gidiyor. Selin gidiyor. Selin yuvarlanıyor.
El sallıyor. Üç.
Seni Türkiye'nin en meşhur adamı yapacağız kardeşim.
Pardon, çok iyi oldu ama.
Çok önemli konular, çok önemli mevzular cereyan etti. Allah belamı vermesin. Tüh.
Rüya görüyorsun, rüya. Ha ha ha. Aa, şöyle. Şöyle mi? Bak kim geliyor bak. Ha bak kim geliyor bak diyeyim. O, o kadar mı?
Burası şimdi ya. Pardon.
Kürşat.
Oğlum boynumu yanıyor.
Kes ya. Selamünaleyküm kral. Size de selam mister Daniel.
Hadi bir daha alalım.
Selamünaleyküm kral.
Hadi bir daha alalım.
Hadi bir daha.
Vele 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 vele.
Vele vele. Cenk. Tamam onu zaten gimbal aldı.
<laughs> Yapma.
Tamam.
Gördün mü suratı?
Üç, üç. üç, iki, bir, oyun.
Dur dur öyle olmaz. üç, iki, bir oyun.
üç, iki, bir, oyun.
Bir sikim olamadın tabii.
Tabii. Evet uzadı.
Hadi. Üç, üç, iki, bir, oyun.
Hadi.
Bir sikim olamadın tabii.
Gülme. Anlaşılıyor.
Tamam.
Üç, iki, bir, oyun.
Bir dakika.
Ya bazen geldi mi gitmiyor.
Keselim
Şu projelerimize odaklanalım.
Üç, iki, bir.
Ben diyorum ki hiçbir şey için geç değil. Şu projelerimize odaklanalım artık.
Ya.
Lan ne gülüyorsun lan?
Sen gülüyorsun.
Lan ne gülmesi oğlum en sonunda.
Böyle, böyle gitmez.
Kesmeden kesmeden.
Hadi üç. üç.
Ben diyorum ki hiçbir şey için
<laughs> Ya siktir oğlum kötlere ya.
Tamam şuradan çıkmayayım ya. Evet böyle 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 göreyim. Hadi.
Tamam mı?
Böyle, böyle var mıyım?
Yok.
Böyle var mıyım?
Yani parçam var.
Tamam tamam tamam.
üç, iki, bir, oyun.
Bir sikim olamadın tabii.
Özür dilerim.
üç.
Kanal S. Kanal S'den.
Dönüşünden dedin.
Kanal S'den.
Al bir dakika bir dakika. Anlamadım.
Harbi mi? Kaçmadı mı geldi? Bakıyor mu?
Bakmıyor.
Ha? Kesmedim akıyor. üç.
Kesmedi bakıyor. Diyorum ki hiçbir şey için geç değil. Gözümüzü açıp adam gibi çalışalım. <laughs> Kısa bir sürede bambaşka bir dünyaya kavuşabiliriz.
Hele hele.
Oğlum.
Şimdi nasıl oynuyor?
Başka bir çıkar yolu görünmüyor oradan mı?
Serdar'ın sesidir. Bırak ula.
Kanal S.
Kanal S'den.
Dönüşünden dedi.
Kanal S'den.
Amcık.
İşte bu be! Vlog diye attım pardon.
Senin bozma. Sokarken de yaptım zaten. Aynı yerden.
Taşaklarına elektrik verdi. Az verdi ama. Kırmızı. Sessiz ol, bizi de sikecek ama.
Manyak mı ne? Hayvan.
Bok.
Bok.
Onu görmüyoruz.
Gitsin.
Hadi bir daha alıyorum şunu. O şey...
Gönder.
Gitti.
Gel.
Biraz aç.
Fanlar için Esli oynasın.
Yapma lan onu.
Yapmayacağım oğlum.
Esli oynasın.
Gerizekalı. Firar etti. Bulamıyorum ama.
Akıyor mu? Akıyor mu?
Akıyor.
Akıyor. Sinirlisin Cenk. Oyun.
Yok ya iyiyim. Ben de insansın.
Evet. Üç.
İçimde kaldı.
Asyaf.
Hemen anlarlar.
Ya o.
Hemen anlarlar.
Olmaz baştan. Gel.
Gel. Ben ulan. Ben mi kalktım?
Evet. Yok yok tamam. Tamam.
Ha, e, ne yapayım? Ulan senin.
Aniden vermiyor muydu ya? Pardon ben kilitlendim.
Ulan senin.
Çok düşük verdim.
Çok Çok sakin oldu bu.
Oğlum sen kafayı yedin yoksa?
Oğlum senin derdin ne?
Helal helal sen delirdin yoksa kafayı yedin eşek tamam. Sen delirdin yoksa?
Kafayı yedin eşek.
Doğru mu sen delirdin?
Evet doğru.
Oğlum sen delirdin yoksa?
Oğlum senin derdin ne?
Oyuncumuz terledi.
Sen kafayı yedin yoksa?
Alo kime konuşuyorum?
Sen kafayı yedin yoksa?
Alo kime konuşuyorum?
Ya takıldım abi ya. Sen kafayı yedin yoksa?
Alo kime konuşuyorum?
Sen kafayı yedin yoksa?
Alo kime konuşuyorum?
Alo kime konuşuyorum?
Amına kodumun manyağı ilk tokat.
Amına kodum manyağı! Sakalını amına kodum!
Çok güzeldi.
Göt veren götü sikti!
Ne yalanı, ne yalanı lan sikerim ha? Anında yapıştır abi.
Göt veren götü sikti! Amına soktum! Amına kodum! Göt veren!
Abi YouTube için yaptık, şaka yaptık. Abi kafam burada.
Aman! Oyun!
Abi dur abi.
Amına kodum manyağı!
Olmadı dur. Sen dönemedin.
Vurdum lan.
Vurdun da dönemedin sen.
Yapıştır abi yapıştır.
Ya abi yazık ya.
Bir de o... Vur vur. Boynuma vuruyorsun bir de. Boynuma vurma, suratıma vur.
Tamam.
Hadi. Vur, vurmazsan çekeriz hep.
<laughs> Abi dur abi.
Amına... Şakanın da amına kodum.
Destek. Vurmadın yine abi.
Vurmuyorsun abi.
Sıyırdı abi ya.
Vurmuyorsun abi.
Sıyırdı.
Evet hadi bir daha.
Abi o hızla vursam adam bayılır ya.
Hiçbir şey olmaz abi. Hiçbir şey olmaz.
Abi şak diye yapıştı ya.
Ya oğlum. Amına kodumun manyağı.
<laughs> Abi.
Vurmadım. Amına kodum manyağı.
Niye vurmadın? Ne yalan lan? Sikerim ha!
Vur!
Ya son vuramadım, döndü ama.
Bir de ben hepsini de kameraya bak.
Evet onu da yaptın. Hadi bir daha alalım.
Kodum manyağı.
<laughs> Abi ya baştan alalım. Baştan alalım. Pardon. <laughs> Kameraya bak. Abi abi.
<laughs> Çok erken oldu değil mi oyun?
Aa, pis Serdar, pis, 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 pis.
Lan! Ulan senin.
Ayağım çarptı.
Vele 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 vele.
Ede. Laflara yapma böyle Vildan.
Buyurun bayan. Aleykümselam.
Evet çok önüne geliyorsun.
O zaman ve ali hiç tamam okey okey. Vele vele vele.
Ay canım benim.
Hay canım benim. Arkadaşlar kafede macchiato keyfi.
Dur, arkadaşımla kafede macchiato keyfi. Oradan.
Arkadaşımla.
Arkadaşımla kafede macchiato keyfi.
Arkadaşlar.
Harika olmuş. Harika olmuş. Sil bunları baştan yap. Öyle devam.
Oğlum Rıdvan bozma. Rıdvan kızacağım ama ha. Abi geberteceğim seni ha.
Hep böyle yapacaksın. Çılgın bir montajcı olacaksın sen. Tamam mı? Gülmeyeceksin. Hiç gülmeyeceksin. Gülme. İç. Çık. Şimdi içeceğim seni. Sonra tutacağım, sonra konuşacağım. Tamam mı? Hadi bakalım. Aslansın. Oh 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 gel. Aslansın kardeşim.
Vur git.
Aslansın. Aslansın. Hop. Olsun aslansın. Tamam. Olsun. Siktir git.